Merhaba Tasarım Durağı kanalıma ve balkonuma hoş geldiniz. Uzun aradan sonra balkonumda bugün bir çekim yapmak istedim. Soğuk kış günleri artık iyice kendini gösterdi. Artık geceleri eksi dörtlere düşüyor Konya. Aslında mevsime göre de iyi gidiyordu. Ee, şu birkaç gündür ülke genelinde de soğuklar var. Haliyle ben de e, tabii ki tedbirlerimi aldım. Güzel bitkilerimi, sukulentlerimi e, koruma altına aldım. E, herkes gibi bizler de e, karasal iklimin e, hüküm sürdüğü İç Anadolu bölgesinde biliyorsunuz kışlar biraz daha soğuk geçmekte. Ama e, mevsime göre de normal şartlarda şu anda daha iyi. Herkes kendine göre mutlaka tedbirlerini alıyordur. Ben de kendime göre tedbirimi aldım. Öncelikle biliyorsunuz soğuk e, nem derecesini e, ölçmek, günün e, gündüz ve gece durumlarını ölçebilmek için böyle bir termometremiz var. E, ve e, gerçekten bu çok iyi oluyor. Nasıl davranacağımız hakkında da fikir veriyor. Yani balkon zaten kapalı, camlı olduğu için biliyorum iki üç kıştır çok şükür, yani geçen sene birkaç kayıp oldu. O da bazı kendimden kaynaklanan ihmaller diyebilirim. Pencerenin açık kalması, unutulması gibi. Yoksa onun dışında bir sıkıntı yaşamadım. Akşamları mutlaka kapatıyorum. Gündüzleri de açmak için havalandırıyorum. Şu an açmadım çünkü ses var dışarıda. Daha sonra açacağım. Şimdi bakın arkadaşlar, ben ne yaptım? Öncelikle depomda bulunan bir masayı buraya getirerek gerçekten büyük bir sorunu çözmüş bulundum. Masam oldukça fazla sukulentlerimi aldı. Bunlar zaten balkon dışındaydı bir kısmı. Onları içeriye aldığım için özellikle bu köşede biraz daha soğuğa karşı duyarlı olan türleri buraya aldım. Karşıda görüyorsunuz Madagaskar Yasemin'imi açmıştı. Onu da henüz paylaşamadım. Açma aşamalarını, evrelerini aslında hazırladım ama bir türlü paylaşmaya sıra gelmedi. İnşallah en kısa zamanda onun da paylaşımını yapacağım. Burada senesyolar, maymun kuyrukları, yine prenses çamlarından oluşan bölüm. Evet, e, hepsi gayet iyi görünüyorlar. Yine burada kalan şolarımın hepsini bir saksıya toplamıştım. Bunlar geçen sene bayağı bir perişanlardı. Hatta bununla ilgili paylaşım da yaptım dikerken. E, ve hepsi gayet iştahlı, şöyle göstereyim. Ve tomurcuklanmaya başladılar.
Ee, çok suyu sevmiyorlar kesinlikle. Bunu söyleyeyim. Ve inanın sudan kaynaklanan bitlenmeler oluyor. O yüzden çok su vermiyorum. Bakın tomurcukları açmaya başlayınca kimin ne renk olduğu ortaya çıkacak. Böyle görüyorsunuz. Evet, burada kalanşo ciğerimiz. O da tam kırmızı rengi aldı. Aslında dışarıdayken daha koyu renkti ama içeriye girince biraz rengi açıldı. Şöyle güzellerimizi size göstermek istiyorum. Evet, burada da Albert Baynes'ler. Evet, Mardi Gras'ımız yeni kendi uyanmaya başladı. Balkon biraz da burası doğu olduğu için tamamen güneşe hüküm sürdüğünden geç uyandı. Yeni renklenmeye başladı. Mardi Gras. Evet, burada Adana'dan getirmiş olduğum Begonvil'im. O da bu ısıya e, onun için yeterli olacağını düşünüyorum. Tüm e, bitkilerim arkadaşlar bu şekilde balkonda konumlandırdım. Yani e, hepsi güneşi ne alıyorlar? Cama doğru koydum çünkü ışık alıyorlar. E, pencere karşılıklı açılınca da ceyran hava alıyor. Esintiye de alıyorlar. O yüzden de sıkıntı olmuyor. Evet, kiviler renklenmeye yeni yeni başlıyor. Daha kışı hissedemedi. Evet, burada da yine güzellerimizi hepsi kendince mutlu görünüyorlar. Dışarıda hava puslu, sisli. Sabahın onu. Güneş olmayınca bu şekilde güneşli, her zaman da güneşli havayı nereden bulacaklar? Bu kadarına gene şükür diyoruz. Alt katta buradan da ışık alıyorlar <laughs> arkadaşlar. Aslında size tavsiyem, böyle raflar almak istiyorsanız kesinlikle ızgara şeklinde alın ki bütün katlarını rahat kullanabilirsiniz. Özellikle balkondaysanız mutlaka ona dikkat ediniz. Alt katlara indikçe güneş ve ışığı esintiye daha az maruz kalıyorlar.
Birçok bitkilerim yazın hasta ve bakıma almıştım. Onlar da toparlandılar. Yine bir ara onlarla ilgili detaylı bir bilgi paylaşımı yapmak istiyorum sizlere. Evet, burada da yine ayrıca bikretler, suyon frel, birkaç suyon türüm var. Evet, bizim raindroplar kabarcıklandılar. Kabarcıkları çıktı, renklenmeye başladı. Bu da bir türlü karar veremedi. Bu kadar oldu ama şükür. Yani bayağı bir e, yaşam mücadelesi verdi. Yeni toparlanıyor. İsmini de tamamen unuttum. Vallahi hepsine aslında etiket koyuyoruz ama bakım esnasında ne oluyorsa kayboluyorlar. Karışabiliyorlar ya da yer değişikliği oluyor esnada. Telaştan unutuyoruz. Bu saksıdakiler bayağı bir yer değiştirdi. Büyüyenler alındı. Yerlerine bebekleri dikmiştim. Onlar da büyümeye çalışıyorlar. Evet. Bunlarla oldukça mücadele etmiştim. <laughs> Lali rozlarla artık kendi hallerine bıraktım. Ne su veriyorum ne karışıyorum. Daha iyiler yani, fazla da ilgilenmek istemiyorum artık. Gerçekten bu kadarı kaldı. Birçoktu. Fazla su istemiyorlar. Buna kanaat getirdim. Yani zaten hiçbiri fazla su istemiyor. Ne kadar az su o kadar iyi. Onu söyleyebilirim. Şu saksıdaki de Albert Baynes'in anacıydı arkadaşlar. Yazın bayağı bir zor durumdaydı. Bakıma girmişti. Gövdesini de böyle dikmiştim. Bakın yeni yavru çıkartmış. Kökü kesmiştim. Kökte sorun vardı. Üst rozetler ölmüştü. Şu gövdede kalan bir parça kısmı dikmiştim. Ancak köklenip bir de yavru vermiş bakın. Böyle minik ve özel bakımda olanları izlemek ayrıca keyif veriyor. İnsan mutlu oluyor. Yani mucize bitkiler. Ya her şey, yani bu öldü deyip kesip atmak e, sorun değil. Yani gövdede bir parça da olsa deniyoruz bu şekilde. Hayatta kalma e, şansları varsa yaşıyorlar bir şekilde.
Evet, burada bir kaplan oyuncak. O da oğlumun en sevdiği oyuncaktı. Kendileri burada olmayınca ben de böyle hatıra oyuncaklarını koyuyorum. Burada yine şunların güzelliklerine bakın. Nasıl tatlı tatlılar. Buradaki sinesyolarım bölmek zorunda kaldım iki saksıya. Çünkü e, taban kısmından e, işin ilginç tarafı bir gün güneş görünce bütün toprakla temas eden kısımları çok açık sarıya dönüşmüştü. Baktım ölüme doğru gidiyorlar. Hepsini oradan keserek tekrar toprakla buluşturdum. Ve bu esnada da zaten çok sıklaşmışlardı. Bakın iki saksıya da böldüm. E, içleri tamamen boşalmıştı ve köklendiler. Yeni filizler de çıkartıyorlar. Yeniden hayata döndüler. Evet, burada kalp kalbeleri de birkaç ayrı saksıya böldüm. Yedekledim. Yukarıda iki türü karışmış halde. Variegated'ı ve normal renkte olanı iki tür burada duruyorlar. Yukarıya arkadaşlar arka kısımlara e, kaktüsleri aldım. Kaktüsleri sulamıyorum. Kendi artık kış uykusundalar, dinleniyorlar. Metabolizmaları yavaşladı ve fazla su istemiyorlar. O yüzden bahara bekleyecekler. Bir kısmı da aşağıdaki rafta kaktüslerimin. Evet. Burada da e, hala uyuyamayan, <laughs> çil çil bakan, <laughs> e, daha henüz kışı hissedemeyen Bangkoklular var. Onlar henüz uykuya giremediler arkadaşlar. Bunların anneleri öldü. Bunlar e, tek tek yavrularıydı. üç dört dal almıştım. Buraya diktim. Onlardan da oluşan yavrular. Doğu batı cephe o kadar fark ediyor ki. Hani güneşi gördükleri için kışın geldiğini hissedemediler. Ee, özellikle Bangkoklular. Evet, karşıda da şöyle bir toprağımızın P H değerini ve nem miktarını ölçen bir ölçüm e, almıştım. Yani P H değeri e, ne kadar asitli toprak olursa sukulentler onu sevmiyor. E, daha çok P H değeri düşük olan, asiti az olan toprak sevdiği için e, öyle bir P H için ölçümünü de yapmıştım.
Yine burada da Bangkoklu'nun diğer türü. Bunlar biraz daha erken kış uykusuna girdiler. Belki de bulundukları konumla da ilgili olabilir. Daha iyice uykuya girmeseler de girmeye çalışıyorlar. Evet, altta yılbaşı e, çiçeğimiz birkaç türü, hepsini topladım, bir saksıya birleştirdim. Geçen kış üşümüşlerdi bunlar. Sağ kalanlardı. Ve onlar da yine tomurcuklanmaya başladılar. Bu şekilde arkadaşlar. Konya'da ve balkonumda kış böyle tedbirlerimi aldım. Bir de şurada baharı bekleyen yeni civciv yavrularımızı diktik. Bunlar da Tutibans'ın variegated olanı. Bunlar da bakalım yavrulayacaklar mı? Şu anda hiçbir faaliyet yok. Çünkü kışın bebekler çok da büyümüyorlar arkadaşlar. Yani en ideali ilkbahar ve sonbaharda büyüyen bebekler. Ama olsun, onlar da uykudalar, bir şekilde bir gün kendilerine gelenler olacaktır. Evet, böyle. Buraya kadar beni izlediyseniz ve abone değilseniz abone olursanız, beğenilerle de bana destek olursanız çok sevinirim. Yorumlarla da fikirlerinizi öğrenmek isterim. Ee, önerilerinizi, fikirleriniz benim için çok değerli. Evet, Konya'da ve balkonumda e, son durum bu arkadaşlar. Bitkiler kışın gayet şu anda mutlular. Hallerinden memnun görünüyorlar çok şükür. Umarım sizlerde de her şey yolunda gidiyordur. Tedbirlerinizi almışsınızdır. Çünkü bu kadar emek veriyoruz. İnşallah e, güzel bir kış geçiririz. Tüm canlılar için, sokaktaki canlılar için, onlar için de bir şeyler yapmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Onlara da mutlaka evimizde artan yemektir, et parçaları, kemik parçaları, bunlara ayırıp bir poşete koyup bir uygun bir kenarda onların gidebileceği, ulaşabileceği yerlere götürürsek çok büyük bir sevaba gireriz. Onlar da bu hayatta bizim yoldaşlarımız, Allah'ın sessiz kulları. Yani inanın onların duasıyla belki de bizi de Rabbim rızıklar veriyor, bu güzellikleri bahşediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.